Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Ananı sikim geldiler.
Sansar Salvo, yerinde duramayan adam. Birçok denyo tarafından her anlamda kovalanan.
Benimle sizin aranızda çok fark var baba, çok. Ben farklı bir ligdeyim oğlum, bunu artık anlayın, okey? Heh.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi.
Amına götüne bir gireceğim şimdi burada. Ne kadar nefret suçu varsa işleyeceğim.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şeker.
Yeter lan, yeter lan, sabahtan akşama kadar haleluya haleluya. Beyninize kan gitmiyor be, çekil. Bizim havalardan okuyacaksın hadi.
Bizi çifte tellisi.
İllegalite adımı böyle sikerler şaş. Yara 7 CJ drive by sürtçüye bye bye.
Amcalar kovalardı, oldun sen seyirci. Her şeyimin sonu vardı, vurmadım bayıldı.
Quicando, vai jogando, não perde mais, no bate bom, no bate bom.
Ela desce, ela sobe, vai pressão. Mina linda, perigosa.
Ondan sonra uzaktan bir vuruş ve top gitti. Top gol pozisyonu. Aşırtma vuruş ve 2-0 oldu. Tekrar Sara, şut şansı, şut gol! Gabriel Sara!
Kudur, vur, vur, vur. Anda kulüpte, keyfim yerinde. Arasan da seni duymuyor.
Dedik biraz tozunu attıralım buraların. Gezelim, tozalım. Köylere çıktık, yerlere gittik. Dediğim gibi Almanya'dan geliyoruz. Orada biz bu işi yapıyoruz, galericilik yapıyoruz orada biz. Hep hayalimdeydi böyle bir arabadan gelmek. Nasip oldu bu sene, geldik.
Yara 7 CJ drive by sürtçüye bye bye tabakta kay kay wow.
Sen olsan alamam, sen olsan.
Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var, var.
İllegalite adamı böyle sikerler şaş. Yara 7 CJ drive by sürtçüye bay bay tabakta kay kay.
Bana bilmediğim bir şey söyleyin diye bir paylaşım yapmıştım. Bir arkadaş yürümek demiş. Ya kardeşim senin ben
İllegalite adamı böyle sikerler şaş. Yara 7 CJ drive by sürtçüye.
Bana diyorsunuz ya neden soruları cevaplamıyorsun? Ben bunu nasıl cevaplayayım? Neyini cevap? Sana bu soru gelse sen bunu nasıl cevaplarsın?
Tuvalete bak, zindan var.
Ulan mikrofon kaldı ya. Çekiyor mu acaba?
Lan!
Gerçekten mi?
Evet, geliyor.
Evet, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Tüm kaptanların yolu açık olsun. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Osman Kaptan yollarda. Devam ki.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara.
Geçen hafta pazartesi günü hesabıma bir arkadaşım tarafından 6750 lira havale yapıldı. O güne kadar hesabıma girmemiştim ben. O gün hesabıma girdiğimde 55 milyonu gördüm hesapta. Şu anda hesaplarım blokolu. Ben olayla alakalı polislerden, Keskin İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan bilgi aldım. Hani bir şey yapamayacaklarını, herhangi bir dosya açılmadığını söylediler. Parayı ilk hesabımda gördüğümde yani o an yaşam bitti, gerçekten hayali başlamıştı yani. 55 milyon olarak parayı hesapta gördüğümde düşünmedim değil yani. Ama sonun ceza olacağını da bildiğim için hani MASAT takibi aldığını öğrendikten sonra çekindim. Emniyete, işte karakola bu şekilde başvuruda bulundum ama onlar herhangi bir dosya açılmadığını söyledi. Devlet büyüklerinden benim beklentim buna el koyup en azından parayı kim gönderdi, ne yaptı, nereden geldi bana vermesinler, zaten istemiyorum. Kendileri artık ne yapıyorlarsa o şekilde yasa yoluyla halletmek istiyorum.
Kanal D'de dün Postacı filmi vardı. Aynı gün Gözleri Karadeniz, Bahar ve Kral Kaybederse dizisi de yayındaydı. Postacı filmi 3 diziyi birden reytingde geride bıraktı.
Hem madem bu kadar iddialısın, şu İngilizceni bir ölçelim bakalım. Ha? I like you ne demek?
Ne yani, bunu bilmiyor musun?
Belki senden duymak istiyorum.
Senden hoşlanıyorum.
Ben de.
Galatasaraylı futbolcular sahaya çıkarken tam karşılarında sarı lacivert kartonlardan dev puntolarla yazılmış ürkütücü bir mesaj. Kaderinden kaçamazsın.
5, 4, 3, 2, 2015'e girdik. 2016'ya girdik. 2017'ye girdik lan.
Yavaş sür buralarda. Hızlı gitme.
Ne diyorsun abla ha? Ne oldu da? Ne sesi, ne diyorsun? O ne lan? Gece gece nereye düştük oğlum? Bas. Bas. Çık buradan. Çık buradan. Çık çık. Yoldan çık. Ah! Ezdim mi? Ezdim mi? Yok mu oldu? Ah, ah. O ne lan? Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil. Allah'ım aklıma sahip ol, bura nasıl bir yer? Allah'ım aklıma sahip ol. Kabus görüyorum. Kabus lan bu. <laughs> Allah'ım ne oluyor? Gerçek değilsiniz lan siz. Lan. Ah. Ah.
İstanbul'u sonbaharda.
Alo Muhittin. Arif ben. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet tarafından. Muhittin bağır biraz. Polise git.
Karakola git.
Ulvi, Cevahir dün ilk uçakla Almanya'ya uçmuş. Biz öyle duyduk.
Nasıl ya? Hani beraber gidecektik? Hani kardeştik?
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter.
Kimseye ben gönlümü vermem. Bunu da bilmem, sensiz ben bilmem. Gönlümü vermem.
Günaydın bebeğim, bu ne? Aa, sen ne yaptın? Ne yaptın bize? Ne bu?
Sede.
Hede yaptın. Dost aşkım benim, teşekkür ederim. Öpücük var mı? Oo, bebeğim benim, çok teşekkür ederim.
Bir orman oldu, bir kibritle yok oldu. Ben sigara dumanının altında yana yana. Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne. Seni vicdanın affetsin, benden affı bekleme. Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne. Seni vicdanın affetsin, benden affı bekleme.